Kaçlık adı da var. Kaçlık adı da anlatacak neler var. Arda yıska kullandı. Neler oluyor? Arda. Arda ne yapıyor? Anlatma. Anlatma. Ya Niye adamın içeriği bu. Anlatma. Neden? Şey mi? Evet arkadaşlar yaşı bugün Bansi Bali'den bahsedeceğiz. Evet yalan diye kapatıyor musunuz? Evet mu? abi öyle demezler. Ya. Ya, <laughs> mesela. Yalan. Yalan. <laughs> yalan. Bunlara inanmayın. Inan, inan, inan. İnanmayın abi. 38 bir saniye kanka. 38 az bu götümü açacağım bu arada. Oo oh, oh, ben de sikeceğim o oh, götümü. Ben de sikeceğim o götümü. Bak yayın nasıl. Kardeşim <laughs> mikrofonu yaklaştırayım. <yayı, gülüyor> Götüme <laughs> mi sokayım abi? Allah. İçimde bir ateş yanar içim geçer, çalar Bir <messizlik> <laughs> <Ay. Of. gülüyor> an <laughs> bir an <laughs> <ben> için. <laughs> <deyin>. bir <Böyle. gülüyor> Alamayacağım, alamayacağım <laughs>